OtoVlog kanalımdan herkese selamlar arkadaşlar. Bugün videolarımda sık sık geldiğim Beykoz Anadolu Feneri yoluna yeni bir video hazırlamak için geldim. Bu yolda biraz performanslı sürüş yapacağız. Virajlara biraz performanslı döneceğiz. Umarım keyif alırsınız. Şimdiden iyi seyirler dilerim. Bu arada kanala abone olmayı unutmayın. Bu kanalımızın gelişmesi için, büyümesi için çok önemli. Hepinize şimdiden teşekkür ederim. Hadi gelin başlayalım. Araç biraz kirli, hemen yerliler ne oluyor burada diye geldiler. Biz aracımıza geçelim. Bir saldırı uğramadan. Şimdi kamerayı kafama bağlayayım. Güzel bir pov sürüş videosu hazırlayalım. Arkadaşlar şimdi kemerimizi bağlayıp aracımızı çalıştırıp yola çıkalım. Biraz yokuş bir yoldan başlıyoruz başlangıç olarak. Bu yolu daha önce görmüşsünüzdür. İlk videomu da burada çekmiştim. Çok güzel bir orman yolu ve sakin, gazlamak için biraz müsait. Biz müsait bir yerde sıfır yüz testi de yapacağız. Ama genelde virajlı yolları biraz performanslı dönüp aracın yol tutuş performansına bakacağız. Güzel bir video olacağını düşünüyorum. Umarım keyif alırsınız. Hava da kararmak üzere. O yüzden biraz daha acele etmek istiyorum. Şöyle mesela buraya çok güzel virajlı yollar var. Ben bu virajlı yollarda aracı kullanmayı çok seviyorum. Tabii tedbirli olarak. Birçok kez geldiğim için daha önce biliyorum nereden olduğunu. O yüzden yani ona göre virajlara dönerken fren ya da gazı ayarlıyorum arkadaşlar. Çok güzel, temiz ve virajlı bir yol. Ben böyle virajlı yollarda hız yapmayı seviyorum arkadaşlar. Şehir içinde değil de traf-, trafikte değil de böyle sakin orman yollarında gazlamak biraz daha keyifli oluyor. Burası biraz tehlikeli. Üçe düşürüyoruz. Gerçekten aracın yol tutuşu harika. Bu aracın dört çarpı ikisi de var. Ama bana sorarsanız dört çarpı dört olması şahane bir şey. Hangisini tercih edersiniz diye soracak olursanız ben yine bu arabayı alırdım arkadaşlar. Yani ikisi arasında kalsam dört çarpı dördü tercih ederdim. Birçok söylenti var. Diferansiyelde sıkıntı yaşayanlar, sıkıntı yaşadığını söyleyenler var. Ama benim henüz başıma böyle bir şey gelmedi. Her aracın başına gelecek olan sıkıntılar geliyor başıma da. O yüzden ben bir şey diyemem. Önde de Leon gidiyor. İlk fırsatta onu geçmemiz gerekiyor.
Bakın arkadaşlar, burası yokuş aşağı ve virajlı. Şahane bir yol. Arabanın her tarafından sesler geliyor. Hiçbir şey yerinde durmuyor. Bakın. Çok inatçı. Yani arabayla resmen inatlaşıyoruz. Ben bırak diyorum, o bırakmayacağım diye inat ediyor. Gerçekten maşallahı var. Böyle virajlara dönecekken devrinizin üç binde olmasına dikkat edin arkadaşlar. Yani yüksek devirde düşük vites, yüksek devirde dönmeniz aracın yol tutuşu anlamında çok kıymetli. Şuraya da biraz sert dönelim. Uuu. <laughs> Nasıl sekti? Boyuna göre ilginç bir şekilde araç kabiliyetli. Siz böyle P O V sürüşleri seviyor musunuz arkadaşlar? Yani videonun yorum kısmına bu tür videoları sevip sevmediğinizi yazabilirsiniz. Bana da içerik oluşturması açısından güzel fikir olabilir. Yorumlarınızı mutlaka bekliyorum. Şuradan biraz gazlayalım. Dördüncü viteste gazlıyoruz arkadaşlar. Biraz fren yapmamız gerekiyor. Yollar bir de yağmurlu, kaygan olduğu için tam istediklerimi yapamıyorum. Ama şöyle. Burası biraz sert. Burada biraz fren yapıyoruz. Uuu. Sanki biraz abartıyoruz. <laughs> Burada yoldan çıkacağını düşündüm. Biraz korktum. <laughs> Ama gerçekten dört çarpı dört hayati bir şey. Mü- müthiş bir şey yani. Bence her araçta olması gereken bir şey. Yani önden çeker ya da arkadan iter, arkadan çeker, artık ne diyorsanız. Olması karşılaştırılamaz bile dört çarpı dört ile. Hem güvenlik hem de çok keyifli bir sürüş demek bu dört çarpı dört sistemi. Evet, burada bir sıfır yüz testi yapabiliriz. Şöyle arkamıza bakalım. Arkamızda müsait. Bir aldık.
Yol biraz yokuş. Burada yokuş çıkıyor. yüz. Daha önce de sıfır yüz testi yapmıştım ama yolu pek bilmiyordum. Ve açıkçası biraz acemiliğime gelmişti. Yokuş aşağı inerken virajları gördüğünüzde hafiften frene basmanız gerekiyor. Çünkü aracın hızlanma ihtimali de var. Burası çok keskin. İkinci vitese döndük. Gördüğünüz gibi yol çamurlu olduğu için araç bayağı kaydı. Frenim tutmadı. Bu arada benzin tüketimim de ortalama yedi nokta dörde yükseldi. Şu sıralar biraz trafikte kullanıyorum. İşe gidip gelirken kullanıyorum. O yüzden biraz yüksek ortalamam. Yani daha önceki ortalamama göre yüksek. Daha önce altı nokta sekiz altı nokta dokuz bantlarındaydım biliyorsunuz. Ama sakin yolda, uzun yolda, boş yollarda yakıt tüketimim azalacaktır. Tabii bu şu anda yapmış olduğumuz sıfır yüz testi dahil. İşte virajlara performanslı dönme esnasında tabii devir yüksek olduğu için, yüksek devirde kullandığım için yakıt tüketimim ortalama biraz daha yükselecek. Buralardan biraz daha sakin kalmak zorundayız. Çünkü şehir içi olduğu için şehir içinde her zaman çok daha önlemimizi almamız lazım, tedbirimizi almamız lazım ki başka insanlara zarar gelmesin. Bu direksiyonu dokuz on beş tutmak böyle virajlı yollarda hayati öneme sahip. Arkadaşlar bilginiz olsun, çünkü direksiyon kontrolü tamamen sizde oluyor. Yani böyle tek elle yaptığınızda gördüğünüz gibi yani iki elle kullanımınız çok tehlikeli. Her zaman bu şekilde tutun. Bu videodan da bu kadardı arkadaşlar. Umarım keyif almışsınızdır. Videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanala abone olmayı, ki bu çok önemli, unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.